Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta Jessi aldım diye video çekecektim ki Jessi daha almadan durun. Bakın şimdi daha Jessie'yi almadan şu kutuyu görüyor musunuz? Şu kutudan ne bilirsiniz? Poco çıktı. Ve Poco'yu denedim ben. Videoda deneyelim hadi. Deneyelim. Videoyu burada. Maç başlasın. Tolu çık. Kopuk. Lan şunu mal oğlum al. Neyse. Neyse. Şu olmaz. Şuradan videoyu. Abi çekin şu karakteri. Gel buraya. Durun durun durun. Abi ya rakip çok iyi çıktı. Adamlar gol kaleye geçtirmiyor. Dalo. Güzel. Birini aldık. Abi gol gidici. Götür o topu. Oraya vurma. Sakın oraya vurma.
Pip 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 pip.
Oh, kalelerine gittik. Abi bizim adam ne yapıyor önlerinde ya? Önlerinde durmuş adam beni öldürün diyor resmen. Bu maç berabere bitti gibi. Üf, abi. Kaçırın şu topu artık. Heh, tamam. Aferin kar. Abi şu Berat'ı öldürün. Şu adamı attım ortaya. Aha geliyoruz. Kalmadı bak git canım yok. Canım yok. Kısım yok.
Abi o şarkıyı kim yaptı biliyor musun? Brawl Stars'çılar yaptı.
Neyse ya.
Halim yok mu abi?
Yok öyle bir şey yok. Ay.
Komik. Niye bilmiyorum?
Neyse ya. Kardeşim yine mallık peşinde.
Sensin oğlum.
Artık ver şu topu gol atak ya.
Neyse. Geri dönelim. Jessi. Bir de Jessi deneyelim. Jessi bakalım Jessi nasıl? Jessi, Jessi, Jessi. Aha para geldi. Artık karakteri güçlendirebiliriz. Ama güçlendirmeyeceğim. Tabii ki de. Gidip ne alacağım? Abi şuna elimde ekleyip duruyor ya. Hayır ya. Hayır çık. Neyse. Şuradan on sekiz tane. Yok, Nita değil. Poco'yu alayım ya, Poco. Yeni geldi zaten karakter. Dur. Colt'u da alalım. Colt'u güçlendirerek. Aynen, Colt en iyisi bence. Nita'yı alabiliyor mu? Yok. Nita'ya para kalmadı. bir T L var. yetmiş beş T L'ye ay Shelly'yi güçlendirebiliyor. Diğer video bütün sandıkları açacağım. Yani yarın. Bugün öğlene öte bir tane video çekeceğim. P U B G Lite özel. P U B G Lite özel P U B G video çekeceğim. Evde sıkılıyorum artık ya. Şu korona bir bitseydi. Haydi bizim adam gidiyor. Vallahi gidiyor. Git gol at. Oh be, Allah'ını seveyim senin. Gerçi Allah'ı sevmeyen yoktur da. İşte. Bizimki de laf. Abi öldürün şunu. Hadi be. Bizim adam nereye gidiyorsa ortaya doğru gidiyor. Herkes yürüp daha ortaya gidiyor. Nereye? At bana pası, at bana pası, Ronaldo at bana pası. At ulan bana pası. At ulan bana pası.
Aşağı.
Aynen oraya git, oraya git. Of Allah'ını seveyim be. Nasıl bir goldu? Baban da mı Ronaldo'ydu be. Evet, çıkış yapalım.
Adamlar beni arabayla
İşte videoya devam edelim. Jessi güzel bir karakter ya. Beğendim. Ah, tuvaletimi koyamadım. Gol attın mı? Gol at, aynen. Gol attı. Şuradan bir koyalım tuvaletimi. Haydi bakayım. Oha, bütününü ben mi öldürdüm?
Oh, bir tane daha gol geldi. Güzel güzel. Çok iyi. Yıldız oyuncu tabii ki yine ben. beş dakika devamı gelir bu videonun. beş like. Gördüğünüz gibi oyunun arka planı değişti. Önceki mavi miydi? Herhalde maviydi. Sonra turuncuya geçti. Abi bizim adam artık gitsene. Gitsene, bizim kalede ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Anlamıyorum sizin gibi adamlar ya. Aynen o taraftan o taraftan git biz. Bunları ayarlarız. Lan oğlum nereye dönüyorsun ya? Adam geri döndü bizim kaleye ya. Ne yapıyorsun ya? Bu bizim adamı öldürmek yok mu? Bu bir de bizim kaleye gol atıyor var ya. Deli gibi bizim kalenin önünde dönüyor. Lan atsan artık pası ya. Sinir ettiniz ya. Gidiyorsun artık kaleye. Oradan geri dön var ya senin. Allah'a şükür. Allah'a şükür gittin kaleye. Oynamayı biliyorsun. Haydi koş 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 yardır. Yardır. Oğlum ne yaptın ya? Heh. Ya git, oynamayı bilmiyorsun sen. Bir de topu alıyor bizden var ya. Oradayken gol atsana. Ben aldım topu vallahi o. Adamlar şu kol, kol hariç hiçbirinden korkmuyorum. Hı, şöyle gol atacaksın. Allah Allah. Güzel. Öteki videoda sizce şu on üç tane kutuyu, belki öteki videoda on beş tane falan olur. Onları açsam mı? Yorumlara yazın. Açma, açmamı istiyorsanız aç yazın. Açmamı istemiyorsanız açma yazın. Ve son bir el, bir elimize girelim. Haydi bakayım. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel.
Güzel bir video çıkacak. İnternet kastı. İnternetin niye böyle yavaşladı? Heh, tamam, normal döndü. Gel. Gel buraya. Bomba. Stick. Fantastik. <laughs> Adamlarla dalga geçiyor. Hı. Gitti gol at. Tamam, git gol at. Gol atamadın mı? T. Biz de gol attı sanıyor. Hadi lan bizim adam at sen bu sefer de. Sen at bir de. Hı, tamam. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Dur, lobide de bitirelim videoyu. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.